Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Redmi Watch Lite 2 ya da Redmi Watch 2 Lite, neyse adı işte, onun su geçirip geçirmediğini inceliyoruz. Daha önce Watch GT, Huawei Watch GT ve Apple Watch'la yapmıştık bu incelemeyi. Şimdi de Redmi Watch 2 Lite modeli ile ilgili bir su geçirip geçirmeme videosu çekiyoruz. Şu anda siz arkada göremiyorsunuz. Şöyle bakayım. Gördünüz mü? Evet. Damla şu anda saatle denize giriyor ve oldukça dalgalı ve rüzgarlı bir gün. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum şu anda ama bakalım saat su geçirecek mi? Bence geçiriyorsa geçiriyordur. Bu havada geçirmiyorsa hiçbir yerde geçirmez. Damla! Gel! Gel, saati göstereceğiz. Gel çabuk. Evet, Damla Hanım yaklaşıyor. Bakalım saatimiz çalışıyor mu? Saat çalışıyor mu? Göster arkadaşlara. Bakalım. Dur bakalım. Allah. Evet, saatimiz çalışıyor hala.
Hala çalışıyor.
Hala çalışıyor. Damla bir 10 dakikadır falan denizde. Yüzmeye de devam ediyor, görüyorsunuz. Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Eğer bir sıkıntı olursa biz size haber veririz ama ilk izlenimlerimiz Redmi Watch 2 Lite su geçirmiyor. Görüşürüz.